Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hükümete 2021 yılının enflasyon değerlerine yönelik açık mektup gönderdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası mektupta sürdürülebilir fiyat istikrarını hedeflediklerini ve geniş kapsamlı para politikası üzerinde çalıştıklarını belirtti. Mektupta liralaşma stratejisinin para politikası araçlarına vereceği desteğe de değinen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, liralaşma sürecinin fiyat istikrarına kalıcı katkı sunmasını öngördüklerini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada elektrik faturalarının yeniden düzenlenmesi talimatını verdiklerini belirterek bu çerçevede aylık tüketimi 150 kilovattan 210 kilovata çıkarıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonla ilgili enflasyondaki belli döneme mahsus arizi yükselişin kamburunu maalesef bir süre taşımak mecburiyetinde kalacağız. Her ayın bir aydan daha iyi olacağı döneme girdik diye konuştu. Türk İş'in açıkladığı verilere göre açlık sınırı 4249 lira 95 kuruş olarak belirlendi. Asgari ücret Ocak ayında açlık sınırının 3 lira üzerinde kaydedildi. Yoksulluk sınırı 13.844 liraya ulaşırken evli olmayan bir bireyin yaşam maliyeti 5.587 lira olarak hesaplandı. Avro bölgesi ekonomisi 2021'in son çeyreğinde %0,3 oranında büyüme gösterdi. Almanya'da gayri safi yurt içi hasıla %0,7 daraldı. Fransa ekonomisi %0,7 oranında büyürken 1969'dan bu yana en iyi yıllık büyümesini kaydetti. İspanya ekonomisinde %2 büyüme, İtalya'da da %0,6 büyüme görüldü. Birleşik Krallık Merkez Bankası Bank of England'ın 2004 yılından bu yana ilk kez ard arda faiz oranlarını arttırmasının beklendiği açıklandı. Banka geçtiğimiz Aralık ayında faizi %0,1'den %0,25'e yükseltmişti. ING gelişmiş ülke ekonomisti James Smith ve Deutsche Bank ekonomisti Sanjay Raya 25 baz puanlık artış öngördüklerini söyledi. Norveç Varlık Fonu enflasyonun küresel ekonominin kalıcı bir parçası haline geleceğini tahmin etti ve yatırımcılara düşük getirilere hazır olmaları konusunda uyarı yaptı. Varlık Fonu CEO'su Nikolai Tasken, talep artışlarının ve üretimde yaşanan kesintilerin enflasyonun beklentilerin üzerinde seyretmesine neden olduğunu belirtti.